Camdaki Kız yeni bölümünde olaylar hızlı gelişmeye devam edecek. Hayri'nin etrafında kelebekler uçsa da Laz kızı ile birlikteliğini sürdürdükçe sonunu çabuk getirecektir. Hayri'yi kimseyle paylaşamayan Laz kızı herkese posta koymaya devam edecektir. Ancak Hayri'nin kendisine yalan söylediğini anlayan Laz kızı gemileri yakacaktır. Nalan ise içinde bulunduğu depresif günlerden kurtulmaya çalışacak. Sedat'ın birdenbire Nalan'ın hayatına dahil olması, Nalan'ın tekrardan zamanla eski haline ve günlerine dönmesini sağlayacaktır. Hayri için kötü bir son yazılırken Nalan için yeni ve temiz bir sayfa açılacaktır. Ayrıca Nalan babasının tablolarını satışa çıkararak adını tekrardan duyuracaktır diyelim ve analiz tahmin videomuzu sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız.